Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Bildiğiniz üzere 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nü kutlayacağız. Öğretmenlerimiz gerçekten bizim için oldukça önemliler. Bu hafta Bilişim Gündemi programında biz de öğretmenlerimiz üzerine bir program yapmak istedik. Özellikle bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenlerimiz hakkında bir program. Ve sanırım Türkiye'de bu konuyu en iyi konuşacağımız kişilerden birisi de ODTÜ Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Soner Yıldırım. Kendisi telefon hattında bizlerle birlikte olacak. Soner Hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Günaydın.
Günaydınlar Soner Hocam. Buradan İzmir'den, Kent Radyo'dan herkese selamlar.
Teşekkürler.
Soner Hocam, aslında dününden beri oldukça yoğun sorular da alıyoruz sosyal medya üzerinden. Ben bir kez daha hatırlatayım. Bize ulaşmak isteyen sayın dinleyicilerimiz Kent Radyo İzmir Twitter adresinden veya Facebook adresimiz trt Kent Radyo İzmir adreslerinden bizlere soru ve önerilerini iletebilirler. Soner Hocam, öncelikle kısa deyimiyle hep bildiğimiz BÖTE, yani bilgisayar ve öğretim teknoloji eğitimi nedir? Ne hedeflenmektedir bu eğitimde? Bunun hakkında bir giriş yaparsanız sevinirim.
Evet, aslında belki sen de hatırlarsın, 1998 senesinde bu bölümler kuruldu ve eğitim fakültelerinin altında kuruldu. Çünkü o zaman Türkiye'de ilköğretim okullarına 8 yıllık kesintisiz temel eğitimde bilgisayar laboratuvarları kurulmuştu. Bu bilgisayar laboratuvarlarını çalıştırabilecek, burada temel bilgisayar becerilerini çocuklara öğretebilecek öğretmenlere ihtiyaç vardı ve o nedenle kurulmuştu. 98'de kurulduğu için tabii ki 2002 yılından beri de mezun veren bir bölüm. Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri eğitimi. Yaklaşık yılda Türkiye çapında 3500'e yakın mezun veriyor bir yıl içinde. Aslında hani baktığımızda mezun sayısı az olan bir bölüm değil. Orta büyüklükte bir bölüm. Tabii bölüm kurulurken birçok şey hedeflenmiş. Yani bunlardan birincisi işte dediğim gibi bu bilgisayar laboratuvarlarını işletebilecek, çocuklara temel bilgisayar becerisi kazandırabilecek öğretmenler. Diğer taraftan kendi meslektaşlarına, diğer branşların öğretmenlerine materyal geliştirmede özellikle yardım edebilecek, bir yerde koçluk yapabilecek öğretmenler. Bir üçüncü ayağı da belki bu çok dillendirilmese de ama realite bu. Yani gidip okullara baktığınızda aslında okulun idari işlerinde bu bilişim tarafını yürütebilecek, götürebilecek öğretmenler yetiştirmek. Bence 2002'den bu yana, yani 13 yıldır mezun veren bir bölüm olarak BÖTE mezunları bu konudaki rüştünü ispatladılar bence. Başarısını ispatladılar ama tabii alan o kadar, öğrettiğiniz konu o kadar dinamik ve değişen bir konu ki herhalde eğitim fakültesindeki hiçbir öğretmenlik programının öğrencileri kendi geçtikleri eğitim programından bu kadar kaygılanmıyorlardır. Çünkü bizim alanda eğitim programını her sene değiştirirseniz inanın değiştirirsiniz. Yani konu başlıklarını da değiştirebilirsiniz, ders içeriklerini de değiştirebilirsiniz, bölümün yapısını da değiştirebilirsiniz. Yani kısaca işte bu çizdiğim 3 ana eksende hizmet verebilecek öğretmeni yetiştiren bölümlere biz bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimleri bölümü diyoruz.
Evet Soner Hocam. Şimdi sizinle geçmişte de bir takım çalışmalarda birlikte olduk. Kalkınma Bakanlığı Stratejik Geliştirme Planı, bilgi toplumuna dönüşüm sürecinde özellikle bilgi toplumuna dönüşüm için neler gerektiğinden konuştuk.
Evet.
Ve önemli şeylerden birisi belki ilerleyen süreçte şey yapacağız aslında, sorular da geliyor bu yönde.
Evet.
Fatih Projesi gibi. Türkiye'nin aslında bilişim anlamında da bilgi toplumuna dönüşüm anlamında da çok ciddi çalışmaları da var. Ben biraz bu kapsamda size sormak istiyorum.
Evet.
Evet, başlangıçta belki 90'lı yıllarda BÖTE eğitimleri bu amaçla açıldı. Bu öğretmenlerimiz bu diplomaları aldılar. Peki bu dönüşüm, yani Türkiye'nin bilgi toplumuna dönüşüm aşamasında bilişim teknolojileri öğretmenlerimize nasıl bir görev düşüyor ve bunlar bu görevi şu anda yapabiliyorlar mı? O konuda fikrinizi almak isterim.
Şimdi bu Kalkınma Bakanlığı'nın bu projesi birlikte de hani görev almıştık panellerde, önemli bir proje.
Evet, evet.
Çünkü bu toplumu dönüştürmemiz gerekiyor. Üreten bir toplum haline getirmemiz gerekiyor. Sanayi devriminde o kaçırdığımız trene, kaçırdığımız vagona acaba şimdi binebilir miyiz? Aslında onun çabası. Şimdi bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitiminde belki bu başlıktan ya da isimden başlamak lazım. Yani bu isim bile bizim mezunlarımızda sıkıntı yaratıyor. Yani bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi lafı bile, ya bu çocuklar bilgisayar öğretmeni mi, öğretim teknologları mı? Burada bile bir sıkıntımız var. Ama ben kendi algımı paylaşayım. Çünkü bununla ilgili birçok farklı görüş var ve böyle de olması gerekiyor. Çünkü bunun tek bir cevabı yok. Artık bilgisayar öğretmenliği hani temel bilgisayar becerileri ya da ofis uygulamaları öğretmen dışına çoktandır geçti. Çocukları daha çok bu computational thinking dediğimiz ya da bilgisayar gibi düşünebilen ya da bilgi işlem tabanlı düşünebilen, yani problem çözebilen, bir problemi nasıl ele alacağını, buna nasıl çözüm üreteceğini bilebilen çocuklar halinde yetiştirmemiz artık herkesin iddiası. Bunu yapabilecek öğretmenler kim? Tabii ki bizim bölümün mezunları. Hemen ilk akla gelen onlar. Çünkü zaten de onların yapması gerekiyor bu işi. Ben onun için Fatih Projesi'ni bizim bölüm için bir fırsat olarak görüyorum. Çünkü bizim çocuklar epeydir, bizim mezunlarımız bir atama sıkıntısı yaşıyorlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı okullardaki laboratuvarlar, bilgisayar laboratuvarları yenilenmediği için de bilgisayar dersi zorunlu bir ders oldu. Yani şuradan 2-3 yıl önceye kadar zorunlu ders bile değil. O yüzden bilişim öğretmeni atamıyordu.
Fatih Projesi'nin gelmesiyle birlikte şöyle bir okullarda yapı değişikliği var. Biliyorsun sınıflara akıllı tahta koyuyorlar ve öğrencilere tablet bilgisayar veriyorlar. Yani bilgisayar laboratuvarı dışına çıkıyorlar kavram olarak. İşte bilişim öğretmenini biz şimdi tekrar bir düşünmemiz gerekiyor. Bu bölümün mezunlarını tekrar bir düşünmemiz gerekiyor. Şu anlamda bu okul dizaynı içinde bilgisayar öğretmeni nasıl bir yere sahip olmalıdır? Çünkü çocuğun elinde tablet var, okullarda, sınıflarda akıllı tahtalar var ve biz bu çocuklara computational thinking dediğimiz ya da algoritmik düşünme dediğimiz ki bu biliyorsun hükümet tarafından da çok dillendiriliyor. Hatta ilkokul birden itibaren bilgisayar programlama dersi koyalım deniyor. O kadar iddialı. Ama bu iddiaların her biri hayata geçtiği andan itibaren bizim BÖTE mezunları çok kritik rol oynuyor. Yani ben bunu özellikle BÖTE mezunlarından şunu rica ediyorum. Bu bizim için bir fırsattır, sizler için bir fırsattır, mezunlar için bir fırsattır. Ama şimdi bunu akıllı bir fırsata çevirmemiz gerekiyor ve ürüne çevirmemiz gerekiyor.
Evet, Soner Hocam zaten bizim de almış olduğumuz sorular aslında biraz da bu yönde. Bilgisayar ve öğretim teknoloji öğretmenlerimiz ki aslında sosyal medyada da oldukça örgütlenmiş bir şekildeler.
Evet.
Hemen özetliyorum tabii ki sorular biraz uzun sorular, onları şey yapamayacağım. İşte Ömer Gündoğan Sayın Hatay'dan bir soru iletmiş. Yine sizin benzer bahsettiğiniz konulara istihdamla ilgili sıkıntılara dikkat çekmiş. Özellikle tabii bu konunun detayını siz daha iyi bilirsiniz. Teknik öğretmenlik sınıfından çıkartılmış galiba, öyle bir soru soruyor.
Evet, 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 evet.
Onunla ilgili sıkıntılardan bahsediyor. Aslında ben gelen sorulardan şunu algılıyorum.
Evet.
Bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenleri, çalışanlar veya çalışmayanlar, iş bekleyenler bilgi toplumuna dönüşüm sürecinde aktif rol almak istiyorlar.
Evet, çok doğru.
Ve bunun için de oldukça heyecanlılar. Fakat sanırım tam olarak bu rol oturamamış.
Evet.
Ne yapmak gerekir hocam peki? Şimdi bizi dinliyorlardır büyük olasılıkla birçok öğretmenimiz veya öğretmen adayımız.
Doğru, doğru.
Bu yolda, yani gerçekten o bilgi toplumuna dönüşüm yolunda onların hak ettikleri aktif rolü oynamaları için ne yapmaları gerekiyor? Onlara önerileriniz nelerdir?
Evet. Şimdi isteseler de istemeseler de bizim bölüm mezunlarının bu süreçte aktif rol alması şart ve alacaklar da. Ben burada özellikle meslek odalarını çok önemli görüyorum. Çünkü eğer bu tür dönüşümleri siz çok klasik bürokratik yöntemler üzerinden halletmeye kalktığınızda, mesela BÖTE'lerin programını değiştirmek için YÖK'e gidip mücadele vermeniz lazım. Çünkü biliyorsun eğitim fakültelerinin bütün bölümlerinin programları YÖK tarafından belirleniyor, tasarlanıyor. Hangi dönem ne ders alınıyor ona kadar YÖK tarafından belirleniyor. Oraya gidip bu çok zaman alan mücadeleyi vermektense ben meslek odalarını önemsiyorum. Bu BT Öğretmenleri Derneği'ni de çok önemsiyorum. Burada da Burcu Hoca'nın kulağını çınlatmış olalım. Çünkü çok büyük çaba veriyorlar. Bizim öğretmenlerimizin, mezunlarımızın da bu dernekler etrafında örgütlenmesi gerektiğini inanıyorum ben. Çünkü bu dernekler görecekler, bu meslek odaları, bu dernekler ileride özellikle bu mesleğin daha doğru algılanmasında çok yardımcı olacaklar. Çünkü zannediyorum en çok soru şeyle ilgili geliyor size. İşte bizim teknik öğretmen sıfatımız tekrar geri alındı diye.
Evet, evet.
Zaten o sürecin tamamı bir trajedik süreç. Yani gerçekten baştan beri ben de takip ediyorum. Önce bir YÖK'ten yazıyla bir kişinin başvurusu üzerine evet siz teknik öğretmensiniz. Daha sonra ikinci bir kararla da ya teknik öğretmen teknik okullarda yetişiyor. Sizinki daha sosyal tabanlı bir okul, eğitim fakülteleri, daha pedagoji okulları. O yüzden sizin mezunlarınız teknik öğretmen değildir diye bir yazıyla bu hak iptal edilmiş oldu. Buradaki bütün aslında biliyorsun espri, devletteki bürokratik bu ödemelerde kullanılacak işte tablolar, cetveller, teknik öğretmenlerin bazı haklarının BÖTE öğretmenlerine de tanınması. Yani tamamen teknik ve bürokratik bir şey. Pedagojik tarafı olmayan bir şey. Çünkü bizim öğretmenlerimize siz teknik öğretmen sıfatı verseniz de vermeseniz de bu çocukların yaptığı iş tanımlı bir iş ve bunu yapıyorlar. Ama diğer taraftan işte yok maaşında fark yapacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bunların idari kısımda halledilmesi gerekiyor ve ben bu sorunun çok basit çözüleceğini zannetmiyorum. Çünkü her iki yönde de YÖK karar verdi. Hem önce olumlu karar verdi, daha sonra kendi kararını iptal etti. Şimdi eminim birçok bilgisayar öğretmeni mezunumuz da başvuru yapıyordur YÖK'e tekrar o hakkı kazanabilmek için. Ben bunun uzayacağı taraftarıyım. Yani şöyle, öyle bir kestirimim var. Çok kısa sürede halledilecek gibi durmuyor. Ama eğer mezunlar meslek odaları etrafında toplanır ve güçlenirse ve organize olurlarsa, bu çok önemli. Daha iyi haklar talep edeceklerinden eminim. İkincisi, her şeyi 4 yıllık lisans eğitiminde öğrenemiyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Yani dışarı çıktığınızda, öğretmen olduğunuzda, açıklarınızı gördüğünüzde bir türlü bu beceri ve bilgi açıklarını kapatabilmek için gene meslek odaları etrafında toplanmak gerekiyor. Bildiğim kadarıyla şimdi BT Derneği'nin Ankara'da bir etkinliği var. Kodlama öğretiyorlar. Daha doğrusu kodlama çocuklara nasıl öğretilir onu öğretiyorlar. Bu tür etkinliklerin sayısını artırmamız gerekiyor. Bizim mezunlarımızın da bu tür etkinliklere katılımını sağlamamız gerekiyor. Çünkü biz ne kadar Doğru bir şeyi insanlara ne kadar doğru yaptığımızı uzun süre gösterebilirsek artık onlara ne yaptığımızı anlatmak zorunda kalmayacağız diye düşünüyorum. Ama şu anda hep bir dert anlatma modundayız maalesef. Bakın biz şöyle önemliyiz, bizim mezunlarımız böyle önemli. Yani bizim mezunlarımız fark yapmaya başladıklarında zaten işte o gidip kapılarında dert anlatılan, dert anlattığımız bürokratlar zaten kendileri bunu kabul edecekler ve kendileri diyecekler. Yani BÖTE mezunlarını biz şöyle sistemde şuraya oturtmalıyız diye düşünüyorum. Ama bizdeki meslek odaları algısı zayıf maalesef ve bunlar etrafında örgütlenme de zayıf. Gene BÖTE bunların içinde en iyisi benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, oldukça aktif çalışıyorlar.
Diğer öğretmenlik branşlarına göre BÖTE gerçekten en iyi örgütlenebilen öğretmenler topluluğu. İşte o da neden kaynaklanıyor? İşte bu bilişim mantığıyla yaşayabilmek, bilişim mantığıyla dünyaya bakabilmek, işte bu problemi çözmede bile BÖTE öğretmenlerini bir adım diğer öğretmenlere göre önde götürüyor diye düşünüyorum.
Evet, radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için TRT Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında ODTÜ Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Soner Yıldırım'la Bilgisayar ve Öğretim Teknoloji Öğretmenliği ve bunun sorunları üzerine bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Soner Hocam, biraz önce siz de aslında bahsettiniz. Yine gelen sorularımızdan birisi de bu yönde. Eskişehir'den Fadime Çelik Hanım Fatih Projesi'yle ilgili bir soru vardı ama onu bir nebze cevaplandırdınız. Kodlama eğitimin gerekliliğinden bahsetmiş. Evet, bu bilişim teknoloji öğretmenin sorunlarından biraz daha günlük şeye çıkacak olursak son günlerde çok konuşulan, bakanlık düzeyinde de destek bulan kodlama eğitimi ve bunların yaygınlaşması çalışmaları.
Evet.
Kodlama eğitimin gerekliliği dışında sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz hocam.
Şimdi bu evet çok gündemde olan bir başlık, çok sıcak bir başlık ve ben bunu hani çok gündemde ya da çok sıcak olduğu için konuşulmasının çok taraftarı değilim. Çünkü çok yanlış tartışıyoruz bence bu kodlama eğitimini. Çünkü hatırlarsanız bir önceki hükümette Sanayi Bakanlığı bir açıklama yaptı ve dedi ki biz bu kodlama dersini dedi ilkokula indireceğiz dedi.
Evet.
<coughs> Ve dedi çok küçük yaşta başlayacağız dedi. Olabilir, bu siyasi bir karardır. Ama elimizde bir eğitim programının olması lazım. Yani biz hangi yaş grubuna öğreteceğiz bunu, ne öğreteceğiz, hangi yöntemle öğreteceğiz? Bir de bu öğreteceğimiz şeyleri öğretebilecek öğretmeni nasıl yetiştireceğiz? Şimdi böyle bir sorular silsilesi var. Şimdi kodlama öğretmek ya da öğretmemek gibi bir tercih yapma noktasında değiliz bence. Yani her çocuğun bu beceriyi, computational thinking beceriyi mutlaka kazanması lazım. Yani ben kimsenin dönüp öyle bir tartışmaya girmesi gerektiğine inanmıyorum. Hani bu ders olmalı mı, olmamalı mı?
Evet.
Hayır. Bu ders olacak, mecburuz da zaten bunu öğretmeye. Hani nasıl matematiği öğretmeye mecbursak, fiziği öğretmeye mecbursak bunu da öğretmeye mecburuz. Bu öyle ana konulardan biri. Ve şimdi ilk defa bence 98'den beri ilk defa Bu BÖTE'nin karşılığı olan konu içeriğini doğru konuşmaya başladık. Yani bilgisayar öğretmeni ne öğretir? İşte Microsoft'ta Word öğretir, kelime işlemci öğretir, Excel öğretir. Hayır, hayır. İşte doğru noktaya şimdi geldik. Evet, kodlama öğretir bilişim öğretmeni. Çünkü bu düşünce silsilesi bir disiplini öğretmesi. Bizim burada tartışmamız gereken şey, biz BÖTE öğretmenlerinin ve BÖTE'de hocalık yapan akademisyenlerin bunun doğru yaşı nedir? Bunu bir konuşmamız lazım. Gerçekten birinci, ikinci sınıfa sokup çocukları acaba bezdirebilir miyiz, bıktırabilir miyiz? Bu bizim için bir tehlike. Onun için doğru yaş gruplarını düşünmemiz, araştırmamız lazım. Peki içerik ne olmalıdır? Yani okullar neyi kapsamalıdır? Bu ayrı bir konu bence. Bunu mutlaka düşünmemiz lazım. Çünkü dikkat edersen hani sen de çok uğraşıyorsun bu işlerle biliyorum. Ne zaman biz kodlamayı öğretme işini konuşmaya başlasak bir iki tane programın adını konuşmaya başlıyoruz.
Evet. Mantığını değil, adı.
Yani eğer ya evet yani Scratch mi öğretelim, şunu mu öğretelim? Şimdi eğer burada sıkışıp kalırsak zannediyorum geçmişte yaptığımız hataya tekrar geri döneceğiz ve biz bir iki yazılımın öğretimiyle kendimizi ifade etmeye çalışacağız. Beni en çok bu konuda kaygılandıran bu. Diğer taraftan yine bizim BÖTE mezunlarındaki akademisyen, özellikle genç akademisyen arkadaşlarım bazı çabalarını da çok takdir ediyorum. Mesela algoritma öğretimiyle ilgili artık kitaplar yazmaya başladılar. Algoritmik düşünce nasıl öğretilir çocuklara diye. İşte biz bunun arkasından gitmemiz gerekiyor. Yani biz içerik kısmına kafa yormamız gerekiyor. Evet, çocuklara kodlama öğreteceğiz ama bunu bir yazılım ismi etrafında tartışmamamız gerekiyor. Çünkü biz bunu Microsoft Office'te yaptık zamanında ve bütün okul, bütün ülke, bütün aileler bizi ofis programı öğreten kişiler zannetti. Ya buna indirgemememiz gerekiyor.
Evet, maalesef.
Çünkü biliyorsun bunun içinde bilgisayar bilimleri var, matematik var, felsefe var, mantık var. Bunların bir bileşenine zaten biz hani o kodlama öğreteceğim demeye kalktığınızda küçük yaştaki çocuklara siz aslında bu dört disiplinin kesişiminden bahsediyorsunuz. Her biri gerekiyor bunların. İşte bu düzeyde tartışacak meslek odalarına, akademisyen gruplara ihtiyacımız var. Buradan başlarsak tartışmaya cevap ne çıkacak ben de bilmiyorum. Çünkü tartışmamız gerekiyor. Çünkü birçok cevabı var bunun. Dünya örneklerinde de görüyorsunuz. Her ülke kendine özel bir çözüm üretiyor. Biz de onu yapacağız. Biz de tabii ki kendimize özel bir çözüm üreteceğiz. Ama bence bizim hani tartışmamızın başlayacağı nokta hangi yazılımı kullanalım çocuklara kodlama öğretirken değil. Çünkü bunun hiçbir faydası olmayacak biliyoruz. O bir araç boyutunda kalacak. Ama biz bu çocuklardan hangi becerileri bekliyoruz da böyle bir ders koyuyoruz sorusuna bir an önce cevap bulmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet Soner Hocam, sizin bahsettiğinizi ben hem kendi düşüncemi de katarak özetleyeceğim. Yanlışsam lütfen düzeltin.
Lütfen.
Evet, kodlama eğitiminin verilmesi tartışılmaz bir gerçektir. Fakat bunun yöntemi konusunda ki siz de bahsettiğiniz gibi işte yazılım dilleri değişkendir. Bugün olan yazılım dilimi bir sene sonra olmayacaktır.
Evet.
Temelde bunun asıl algoritmasının, sistem analizi kısımlarının ve düşünebilme yeteneğinin öğrencilere kazandırılması çok daha önemlidir. Ve özellikle Fadime Hanım'ın sorusu da sanırım o niyetle sorulmuş bir soru. Kodlama eğitimi ve diğer eğitimlere evet başlayalım. Fakat burada BÖTE öğretmenlerine daha aktif rol verelim düşüncesiyle herhalde sorulduğunu ben tahmin ediyorum.
Doğru.
Ki gerçekten de doğru bir şey. Yani madem BÖTE öğretmenleri varsa, bilişim teknolojileri öğretmenlerimiz varsa bunlar bu alanda istihdam edilmeli ve daha fazla bunlardan yararlanmalı diye düşünüyorum.
Bir de şunun altını hemen bir yeni soru almadan senden şunun altını çizmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Şimdi bu bence akıllı telefonların bu kadar yaygınlaşması, küçük yaş grupları da kullanıyor biliyorsun. Doğrudur, yanlıştır. Hani bunun psikolojik boyutları vardır, yoktur. Onu diğer uzman arkadaşlara bırakıyorum tartışmayı. Ama bu kadar hayatın içinde yaygınlaşmış bir şey, alet. Okulda dönüp de biz şeyi tartışamıyoruz artık. Hani bu gerekli mi, gereksiz mi? Hayır, bu zaten çok gerçek ve karşımızda. Şimdi burada önemli olan bizdeki şu kestirmeden sonuca ulaşma genel davranışını öğrencilerde nasıl engelleriz? Biliyorsun biz de yetişkinlerimizde de bu özellik çok vardır. Problemimiz farkına varırız. Hemen anında bir çözüm üretip uygulamaya koyarız. Ama bunu tartar mıyız? Hani ya bunun artısı nedir, eksisi nedir, boyutlarıyla düşünme. Biz bu basamakları genelde atlayan toplum özelliği gösteren bir toplumuz. İşte bizim bilişim öğretmenlerinin alacağı rol o kadar kritik bir rol ki bir yerde siz bu çocukları, yani bu nesilleri yetiştirirken çocukların düşünme tarzlarına müdahale edeceksiniz. Bu çok önemli.
Evet.
Yani bu basit bir kodlama dersi değil. Bu insanların probleme nasıl yaklaştığına müdahale edeceksiniz. Hayatta karşılaştıkları problemleri çözerken nasıl bir mantık silsilesinden geçtiklerine müdahale edeceksiniz. Biz bunu bu kadar geniş çerçevede tartışmamız gerekiyor. Yoksa senin de dediğin gibi programlama dilleri bugün için popüler, 2 yıl sonra inan hiçbiri yok. Yani ben 98'den beri BÖTE'de öğrettiğimiz programlama dillerine bakıyorum şöyle bir. 3 versiyon zaten değiştirdik. Demek ki çözüm o değil. Ama algoritmik düşünce dediğim gibi insanların yaşam kalitesine müdahale etmek. Herhalde hiçbir branş yoktur ki eğitim programında bu kadar kişinin düşünme ve yaşam tarzına müdahale edebilirsiniz. O yüzden çok önemsiyorum. Bunun çok tabii ki parametre çok fazla, çok fazla parametresi var. Ama konuşmamız gerekiyor. Pat hemen çözüme atlamamamız gerekiyor. Bu dersin okullara konmasında bile, yani hangi yaşta başlayacağız, ne öğreteceğiz, orada bile algoritmik düşünce becerilerini ortaya koymamız gerekiyor. Hemen sonuca atlamamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki Soner Hocam, Yine tartıştığımız bu konular üzerinden gideceğim. Ben evet çok sayıda sorumuz var ama mümkün olduğu kadar bunları da özetleyerek şey yapmak istiyorum. Aslında temelde birçok soruya da cevap vermiş olduk bu anlamda. Peki düşünce olarak siz BÖTE bölümleri olarak ki ben biliyorum siz genelde bu tip konuları sadece tartışan bir kişi değil, aynı zamanda çözüm önerileri konusunda da adımlar atan bir kişisiniz. Hem ODTÜ BÖTE olarak. Bu arada ben BÖTE'yi kısaltıyorum. Belki dinleyicilerimizden bilmeyenler için açayım. Bilişim ve Teknoloji Öğretim Teknolojileri eğitimi.
Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi. Evet.
Biz bilişimciler olarak BÖTE'ye alışkınız ama belki dinleyicilerimiz açısından sıkıntı olabilir. Onu da açmış olalım.
Evet.
Bu sorunların giderilmesi için yakın zamanda bir çalıştay, çalışma gibi bir düşünceniz var mı?
Şimdi evet, biliyorsun 5 Aralık'ta Milli Eğitim Bakanlığı Fatih Projesi ile ilgili burada Ankara'da bir zirve yapacak.
Planlanan.
Ve bu 5 Aralık'taki zirvede aslında odakta olan EBA, Eğitim Bilişim Ağı.
Evet.
Onunla ilgili bir panel düzenleyecekler. Büyük ihtimal eğer şehir dışında olmazsa ben de katılacağım panele. Şimdi bu Ankara'daki özellikle meslektaşlarımızla, biz bölüm arkadaşlarımızla bu konuları çok konuşuyoruz. Çok fazla tartışıyoruz ama <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'nın burada öncü bir rolü var. Maalesef bizde devlet tarafı bu konularda biliyorsun fikri ortaya atıyor ama eyleme geçme çok uzun sürüyor. Aynı sıkıntı şimdi Fatih Projesi'nde de yaşanıyor. Herhalde 5 yıldır Fatih Projesi konuşuyoruz. Ama Ankara'da hocalık yapan biri olarak ben de ne kadar şey biliyorum Fatih Projesi konusunda çok emin değilim. Yani ilerlemeler nedir, ne yapılıyor? Şimdi burada bir organizasyona ihtiyacımız var. Ancak biz bunu işte meslek odaları üzerinden yaparız. Ben bu konuda çok ısrarlıyım. Eğer biz hani Milli Eğitim tarafı, YÖK tarafı, üniversite tarafını böyle bürokratik bir şekilde beklersek ben ilerleyeceğimizi zannediyorum. O yüzden mezunların çok aktif rol alması ve bu meslek odaları etrafında bunların konuşuluyor ve yazılı raporlara dönüşüyor olması lazım. Bu çok önemli. Yani bir panelde konuşulup kalması değil. Eğer bir grubun bir önerisi varsa bu dersle ilgili bakın konu başlıkları bu olmalı, şu yaş grubunda başlanmalı. Bunları mutlaka yazıya dökmek gerekiyor. Ve bu taslaklar üzerinden konuşuyor olmamız lazım bence.
Evet, bu vesileyle ben de orada olacağım 5 Aralık'ta. Eğitim Fatih Projesi Eğitim Teknoloji Zirvesi 5 Aralık'ta Ankara'da gerçekleşecek.
Evet.
Bunu da dinleyicilerimize duyurmuş olalım. Soner Hocam, buyurun.
Bir de şeyi duyuracağım Mustafa.
Buyurun hocam.
Şimdi biz Ankara Üniversitesi ile birlikte ortak Bilge Kunduz yarışması düzenliyoruz. Aslında bu Bilge Kunduz Avrupa'da ciddi bir geçmişi olan bir enformatik yarışması. Aslında çocukların algoritmik düşüncelerini ölçebilen, onların problem çözmeye yönelik sorularla karşılaştığında nasıl cevap verdiğini ölçen bir yarışma. Mesela bu sene 13.000 kişi katıldı, 13.000 öğrenci katıldı Türkiye'den. İşte bizim bu tür etkinlikleri artırmamız gerekiyor. Yani bu tür etkinlikler arttıkça biz inan bu dersin içeriğiyle ilgili daha iyi fikre sahip olacağız.
Evet. Soner Hocam, tartıştığımız konu aslında oldukça geniş bir konu. Biz mümkün olduğu kadar dinleyicilerimizden gelen sorularla bunu özetlemeye çalıştık. Programın artık sonuna geliyoruz. Ben son olarak bizi dinleyen bilişim ve teknoloji öğretim öğretmenlerimize vermek istediğiniz mesaj, evet, vermek istediğiniz mesaj nedir?
Evet. Evet, bilgisayar ve öğretim teknolojisi.
Bunu söylerseniz hocam sevinirim.
Şimdi ben kendi mezunlarımızı hani diğer öğretmen, branş öğretmenleriyle ayırmak istemiyorum. Çünkü öğretmenliğin kendisi zaten çok asil bir görev. Bunu hep söylüyorum. Anne baba olmanın ötesindeki bir adım varsa o da öğretmenlik mesleği. Çünkü kişilerin gerçekten hayatlarına dokunuyorsunuz. Çok önemli bir meslek. Ve 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde de sevgili öğretmenlerimizin hepsine, istisnasız bilişim öğretmenlerimiz dahil ve diğer branş öğretmenleri, lütfen sizler sakın mesleki umutlarınızı kaybetmeyin. Çünkü umudunu kaybetmiş bir öğretmene bakan öğrencinin hiç umudu kalmayacak. Bunu sakın unutmayın. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü inandığınız ve istediğiniz takdirde fark yaratabiliyorsunuz. Beklediğiniz takdirde değil. İnandığınız ve istediğiniz takdirde fark yaratıyorsunuz. Lütfen inanın fark yapabildiğinize. Çünkü zaten sizler okullarda olduğunuz için o çocuklar yeni bir şey öğreniyor. Ama şunu da unutmayın, bu kolay bir süreç değil, bu zaman alacak ve birçok farklı görüş olacak, alternatif.
Evet.
Hepsini duyarak, hepsini dinleyerek sabırlı bir şekilde lütfen çözüm üretin, zekanızı kullanın, algoritmik düşünün diyorum.
Evet Soner Hocam, çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
TRT Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında, bir Bilişim Gündemi programında sonuna geldik.
Rica ederim.
Ben programa son verirken teknik yönetmenimiz Mustafa Hayırcı, yayın sorumlumuz Serkan Koçak ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak herkese iyi hafta sonları dinliyorum. Bu arada saat 11.30'da TRT Kent Radyo İzmir'de, Nil Deniz'de İzmir'de Sokak Sanatçıları grubunun bugün bu haftaki konu Radyoaktif grubu. Bunu da kaçırmamanızı diliyorum. İyi hafta sonları.